Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ın Modsuz Survival serisinin 7. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir şey yapacağız arkadaşlar. Nether'dan bu arada arkadaşlar güzelce elmas kazma yaptım bir tane. Sonra büyü masası yaptım. Sonra ne yaptım? Skinimi değiştirdim arkadaşlar. Bir dakika. Bu kötü mü? Bilmiyorum. Bence güzel. Sonra arkadaşlar iki tane gaz öldürdüm. Çok güzel şeyler yaptım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çok kötü haberim var. Diğer atım vefat etti. Ona bir mezar da yapacağız arkadaşlar. At koymuştum ona. Arkadaşlar en hızlısı değildi onun yanındaki. Evet arkadaşlar, ona bir isim takmıştım. Adı da At Gaming'iydi arkadaşlar. Güzel, Allah rahmet etsin. Gördüğünüz gibi her birine şakası. Bir dakika ayarlar, dur, düzenleyip geliyor. Evet arkadaşlar, eşyanı toplayıp ve böyle bir şey yaptım. Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Dere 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 dere. Şuraya mı koyayım baş taşı? At Gaming'iydi arkadaşlar. Atların ilk atıydı arkadaşlar. At Gaming huzurlar ve vefa. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar yazacağız. At Gaming huzurla vefa etti.
Şuradan şöyle. Böyle yaptık arkadaşlar. At Gaming huzurla vefat etti. Huzurlu kalsın arkadaşlar. Huzur içinde uyusun. Dırı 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 dırı. Gül koyduk. Yenileriz. Huzur içinde uyusun. Neyse arkadaşlar. Geri dönelim. Şu güllerden de koyalım. 2-3 tane gül basalım yanına. Huzur içinde öldü. Arkadaşlar kederlendi. Bir dakika. Blok gibi çıktı. Böyle kırdıkta blok gibi de geliyor. Şöyle arkadaşlar gülle sardık. Allah'ım huzurlu uyusun. Evet arkadaşlar, şimdi Nether'a gideceğiz. Nether'dan ne toplayacaktık? Adı neydi onun? Adı neydi? Quartz top. Quartz bloğu. Quartz neyse. Quartz bloğu. Nedir? Quartz cevheri toplayacağız arkadaşlar. Şu silahlar kısmından ben iki tane kazmamı alayım. Kantır arkadaşlar. Ve böyle bir oda da yapmıştım güzel. Diye videoda gösterdim mi bilmiyorum. Setimi de seyir bastım en özeli. Bu arada nedir iki kere öldüm. Lan. Oh. Allah'ım. Neydi günahım? Neyse verim kar bu ne has. Aha, güzel. Şu blokları alalım arkadaşlar. Kalkalım. Üst başını da alalım, kalkalım. Blaze var orada. Kuars toplayalım. Ama yol yapmamız gerekir. Şuradan yaparız ya, üstümüzde blok da var, her bir şey var. Arkadaşlar kuars bloğundan güzel yapılar yapacağız. Onun için kuars toplamamız mutlaka vuracaktım vallahi. Aa, gebermiyor arkadaş. Pigman gebermiyormuş. Şimdi bildim.
Şuradan iki tane ya çıkalım. Toplamaya gidelim. Lan Blaze gel lan buraya. Gel lan buraya Takla King. Gel gel. Gel sen çık git ya. Her kendi işiyle meşgul ol. O şu bloğu onu alamayacak kadar. Hop. Blaze. Karşıya bir yol yapalım. Ya da yapmayalım. Blaze bizi tek atıp lavda kendimizi lavda buluruz. Oha oha gast gast. Büyü çıkarttı. Oh arkadaşlar, oh be. Gaz abi. Ver gazı lan o gaz. Gaz. Oğlum tu gaz mı var? Tu gaz olsa diğerini basırdım. Gaz ne haber? Geleyim mi? Allah belanı versin. Gaz. Oğlum patlamadı la. La patlamadı. Neyse. Uy. Okudum. Oh arkadaşlar çok özür dilerim, küfür ettim. Hop. Şu kısmı bence keselim. Çapa çapa. Şu. Burası nasıl? Oğlum gel lan buraya. Baskın mı var? Yok yok yok. Blaze deli gibi vuruyor. Yo yo, en iyisi can toplamak. Yoksa Illuminati. Şu taşla toplayalım. Oğlum bir sesi kısınız ya, annem babam ya. Bir sesi kıssaydılar ya. Derinlik mi yıkılacak? Böyle arkadaşlar. Kız ne taşıydısa nedir? Kuars ışık tozu topluyoruz. Gaslı havası aslında kreatif modu girip dağıtarım ha. Ağzını burnunu olursa arkadaşlar kreatif modu girme kapalı. Nasıl gireceğim onu da bilmiyorum. Diye söz atıyorum. Kastım mustum Enderman bir iskelet.
Şuradan. <sighs> Yani arkadaşlar bu bölümümüz nedir bölümü? Yo. Aşağı nedir? Işık taşıyla dolmuş, biz hala burada zıbıl zıbıl topluyoruz. Hoppa. Lava düşeceğim arkadaşlar. Az kalası. Güzelce topladım. Blaze'ler baskılı. Allah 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 Allah. Geldin mi lan? Geldim mi lan? Geldim mi lan? Geldim. Allah belanı versin. Tek tek atmıyor ya. Ah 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 ah. Blaze. Yuh Blaze ne yaptın? Aa, arkadaşlar artı can gelmişti. Golden Apple bir şey yemedim. Oyuna bir şey oldu. Kast deli oldu. Minecraft benim arkamda. Videosu geberecek. Ben şurayı kapatayım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, kapat. Kapanma. Oley oley oley. Etrafına lava zıplayacağım. Şunu söylüyorum ve zıplıyorum. Hızlı. Oo, güzel kars varmış burada. Aa, oh my god. Gana berga. Sana God diyeceğim. Allah belanı versin, öyle bakma bana. Yuh, Enderman giremezsin. Hi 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 hi. Bana mahsus bir yer Enderman lan buraya gel. Hop, Enderman yiyecekti boku. Geber. Enderman giremiyor, çıldırdı. Yuh, dalacaktı arkadaşlar. Bir tane koyacaktı. Lan gel lan, bir düzgün savası yapalım. Ghost yumruğu. Geberiyor mu Geronimo? Nerede geberdin lan şerefsiz? Gebermiş. Ghost geleyim mi? Gelmeyeceğim. Oha. %100 koydu ha. Ghast'ı ben gebertmem gerekir. Ama nasıl onu da bilmiyorum. Şuradan bir Ghast'ın arkasından düşünüyorum arkadaşlar. Çıktı.
Tam tamına fikrim. Ghast'ın arkasından çıkıp dalsak arkadaşlar, Ghast dönene kadar biz ona dalmış olmalıyız. Kazınmaya başladım. Tam tamına Ghast'la %100. %100. Koşsam yani Ghast'ın. Ghast'tan. Şimdi uzak. Ghast. Ev yaptım nasıl? Ben kapatayım şimdi, yüzünü görmek istemiyorum. Şuradan saldırsam arkadaşlar nasıl olur? Dalsam mı? Çok sıkıntı var. Ghast'a dalış numara 1. Ghast alacağız arkadaşlar. Plana hazır mısınız? Ghast bize yakın, biz Ghast'a. Allahu Akbar. Son saniyelerde Ghast avına çıkan Ferid Novruzov, Ferid Gaming kanalına abone, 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 abone tuşuna tıkla. Ghast'ı geberttik. Ghast gözü, Ghast gözü. Tıklaya geldi. Gerçekten ilk Ghast'ımızı öldürdük. Operasyon güzel gitti. Ghast toplamaktan biz Ghast Master olduk. Neyse arkadaşlar. Bu ayarları videoda yapacağım. Evet arkadaşlar, videomu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakınız. Sağ olunuz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar.